Kurtlar Vadisi'nin efsanevi karakteri Memati artık tanınmaz halde. Gürkan Uygun, yıllar sonra Kocaeli'de objektiflere takıldı. Sert bakışlarıyla hafızalara kazınan Memati artık bambaşka bir görünüme bürünmüş. Dizinin diğer oyuncularının da son halleri sosyal medyada gündem oldu. Gelin hep birlikte Gürkan Uygun başta olmak üzere Kurtlar Vadisi oyuncularının son hallerini derledik. İyi seyirler. Necati Şaşmaz on beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş birde Elazığ Harput'ta doğdu. Turizm eğitimi aldıktan sonra bir süre Kanada ve Amerika'da yaşadı. Türkiye'ye döndükten sonra sigorta işiyle uğraşırken Osman Sınav'ın teklifiyle Kurtlar Vadisi dizisinde Polat Alemdar rolüyle oyunculuğa başladı ve büyük bir ün kazandı. Kardeşleri Raci ve Zübeyir Şaşmaz da dizi ve sinema sektöründe önemli isimlerdir. Necati Şaşmaz ayrıca Panafilm'in sahibidir ve Kurtlar Vadisi'nin yapımcılığını üstlenmiştir. iki bin birde kısa süren bir evlilik yaptı. Nagehan Kaşıkçı ile evlendi. Bu evlilikten iki oğlu oldu. Çift iki bin yirmi birde boşandı. Son yıllarda ekranlardan uzak bir hayat sürmektedir. iki bin on yediden bu yana yeni bir dizi ya da film projesinde yer almadı. Daha çok yapımcılık işleriyle ilgileniyor ve zamanını ailesine ayırıyor. Özgü Namal, yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde İstanbul Üsküdar'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun oldu. Oyunculuk kariyerine genç yaşta tiyatroda başladı. bin dokuz yüz doksan sekizde Affet Bizi Hocam dizisiyle televizyon ekranlarına çıktı. Kurtlar Vadisi dizisinde Elif Eylül karakterini canlandırarak büyük bir üne kavuştu. Daha sonra Hanımın Çiftliği dizisinde Güllü rolüyle de geniş kitlelerce tanındı. Tiyatroda Kiralık Oyun adlı eserle Afife Tiyatro Ödülünü kazandı. Sinemada ise Mutluluk filmindeki performansıyla Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. iki bin on dört yılında nefes terapisti Ahmet Serdar Oral ile hayatını paylaştı. Bu ilişkiden Nefes ve Elem Su adında iki çocuğu oldu. iki bin yirmide eşinin kalp krizi sonucu vefat etmesi Namal'ı derinden etkiledi. Bu süreçte İstanbul'dan uzaklaşıp Muğla Köyceğiz'de doğayla iç içe bir yaşam sürmeyi tercih etti. Uzun süre ekranlardan uzak kalan Namal, iki bin yirmi üçte Kızıl Goncalar dizisiyle televizyona geri döndü. iki bin yirmi beş itibarıyla da Kıskanmak dizisinde başrol oynamaktadır. Ayrıca iki bin yirmi dörtte bir reklam filminde de yer almıştır.
Selçuk Yöntem on üç Temmuz bin dokuz yüz elli üçte İstanbul'da doğdu. Terakki Lisesi'nde okudu, ardından Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda oyunculuğa başladı. Hem oyuncu hem de yönetmen olarak pek çok tiyatro oyununda yer aldı ve çeşitli ödüller kazandı. Televizyonda ilk kez Atlı Karınca dizisiyle yer aldı. Daha sonra Deli Yürek'te Boso, Kurtlar Vadisi'nde Aslan Akbey, Aşk-ı Memnu'da Adnan Ziyagil karakterleriyle büyük tanınırlık kazandı. Sinema filmlerinde de rol aldı. Sunuculuk da yapan Yöntem, Kim Milyoner Olmak İster ve Milyonluk Resim gibi yarışma programlarını sundu. Bugüne kadar birçok dizi, film ve tiyatroda yer alan usta oyuncu hala aktif olarak oyunculuk yapmaktadır. İşte son hali. Kenan Çoban, yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş beşte Elazığ'ın Palu ilçesinde doğdu. Elazığ Ticaret ve Meslek Lisesi mezundur. Oyunculuğa Kurtlar Vadisi dizisinde başladı ve Abdülhey Çoban karakteriyle tanındı. iki bin on dörte kadar Kurtlar Vadisi projelerinde yer aldı aldı. Beyaz Karanfil dizisinde başrol oynadı. iki bin yirmi yılları arasında Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Fahri karakterini canlandırdı. iki bin yirmi dörtte Mehmet Fetihler Sultanı dizisinde Malkoçoğlu Bali Bey rolünde oynadı. iki bin yirmi beşte Gassal Mülayim adlı yapımda rol aldı. iki bin on birde kısa süren bir evlilik yaptı. iki bin on yedide Helin Nazlı ile evlendi. Ünlü oyuncu şimdilerde ise yeni projeler için hazırlanıyor. İşte son hali. Gürkan Uygun, yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu Türk oyuncudur. En çok Kurtlar Vadisi dizisinde canlandırdığı Memati baş karakteriyle tanınır. Sert mizacı ve güçlü duruşuyla hafızalarda yer eden bu rol ona geniş bir hayran kitlesi kazandırmıştır. Son yıllarda dijital projelere yönelen Uygun, iki bin yirmi beş yılında Bir Gece Masalı adlı dizide rol almıştır. Ancak son dönemdeki en dikkat çekici gelişme, ünlü oyuncunun memleketi Sakarya'nın Kocaali ilçesinde fındık toplarken görüntülenmesidir. Sosyal medyada paylaşılan bu doğal kareler kısa sürede viral hale gelmiş ve kullanıcılar tarafından büyük ilgi görmüştür. Görüntülerde Gürkan Uygun'un sade ve samimi hali hayranları tarafından takdirle karşılanmıştır. Bazı yorumlarda Memati operasyona değil fındığa gelmiş gibi ifadeler dikkat çekmiştir. Gürkan Uygun'un o hali artık tanınmaz hale geldi denildi. Giyinişi hareketleri sevenlerini epey bir şaşırttı. Gürkan Uygun'un bu görüntüleri ünlülerin günlük yaşamlarına dair samimi bir bakış sunmuş ve sosyal medyada pozitif bir gündem oluşturmuştur. Hayranları, oyuncunun doğayla iç içe vakit geçirdiği bu anları Memati'nin bahçede şeklinde yorumlamışlardır. Günümüzde hala aktif bir kariyere sahip olan Gürkan Uygun, hem oyunculuk hem de sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekmeye devam etmektedir.
Erhan Ufak, beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekizde Elazığ'da doğdu. Eğitimini tamamladıktan sonra oyunculukla ilgilenmeye başladı ve iki bin üç yılında Kurtlar Vadisi dizisinde Güllü Erhan karakteriyle ekran karşısına çıkarak geniş bir kitle tarafından tanındı. Bu rolüyle dizinin devam projelerinde de yer aldı. Kurtlar Vadisi Irak, Kurtlar Vadisi Terör, Kurtlar Vadisi Pusu ve Kurtlar Vadisi Vatan gibi yapımlarda aynı karakteri canlandırdı. Bu sayede uzun yıllar televizyon izleyicisinin hafızasında yer edindi. iki bin on beş yılında iş kadını Süreyya Kul ile evlendi ve bu evlilikten iki çocuğu oldu. Kendi kariyerine ve özel hayatına odaklanırken pandemi döneminde Türkiye'de açmayı planladığı Türk Sanat Akademisi'ni açamayınca Azerbaycan'a taşındı. Burada akademiyi kurarak oyunculuk, müzik, rejisörlük ve resim dallarında eğitimler vermeye başladı. Bu süreçte kişisel olarak da önemli bir değişim yaşadı. yüz kırk kilodan seksen beş kiloya düşerek kilo verdi ve sağlığına dikkat etti. Günümüzde halen Azerbaycan'da yaşayan Erhan Ufak, Türk Sanat Akademisi'ni yönetiyor ve genç yeteneklerin yetişmesine katkıda bulunuyor. Oyunculuk kariyerinin yanı sıra eğitim alanında da aktif bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor ve sektöre hem oyuncu hem eğitmen olarak katkı sağlıyor.